Yaratılışı, Adem ile Havva'nın hayatı ve onların cennetten kovuluşunu düşündüğümüzde, onları cennetten iten ve Allah'tan, Tanrı'dan ayıran temel unsurun ne olduğunu anladığımız an tasavvufta birinci girişe başlarız. Bu, onunla aramızdaki olan duvarın, engel duvarının dini ritüellerle ya da buna benzer herhangi bir şeyle kazanılmadığını görürüz. Feyiz yoluyla insan kalbine ulaşan o muazzam bilgi. Bu muazzam bilgiyi kaçırmamak bence en önemli feyizlerden bir tanesi. Bugün size Hristiyanlıkta tasavvuf hakkında ve anlayış hakkında konuşmak istiyorum. Ve özellikle de insan doğasının içerisindeki gizli gizemler, farklı arayışlar, derinleşme, bunların hepsi tasavvuf içerisinde, özellikle de Orta Doğu toplumlarında, Orta Doğu'nun içerisindeki dini anlayışların hemen hemen hepsinde görmek mümkün. Yaradan'ın o gizemli insana ulaşan sevgisiyle, onun merhametiyle, hatta insan davranışları ve insan doğasında kendini gizleyen bu ahlaki anlayışın arkasındaki gizem. Orta Doğu gözüyle, Orta Doğulu biri olarak size anlatmak istiyorum. Tasavvuf nedir? Tasavvuf aslında feyiz yoluyla insanın kalbine ulaştırılan gizemli bilgi demektir. Aslında birçok anlam yüklense de buradaki en önemli derinlik kendini Allah'a adama şeklinde de ifade edebilir. Bu gelenek özellikle milattan önce Orta Doğu'nun tamamında birçok değişik inanç sistemlerinde, Batı Hindistan, Doğu Hindistan'dan Mısır'a kadar olan büyük bir alanda hemen hemen her inanç içerisinde aynı zamanda Yahudilik, Hristiyanlık ve İslam içerisinde de kendi yerini almıştır. Ve insanlık bu tasarıları düşünerek tanrısal ifadelerin insan zekasında nasıl şekillendiğini anlamak için kullanılmış. Özellikle de Yahudi din adamlarının, Rabbunilerin yazılarında üç ayrı şekilde kaleme alınmış. Bunlardan bir tanesi zihinde hakikatle, kalpte kabul ile, hayatta amel ile. Tasavvufun bu üç ayrı adımı insanın kendisini Yaradanına teslim etmek için ya da Yaradan'ın isteklerini kendisinde görebilmesi için adeta bir ölçü değneği olarak kabul etmiş ve onu praktize etmiş.
Anadolu'da tasavvuf özellikle de anlayışları birbirlerinden farklı olsa da birbirlerine yakın bir biçimde, özellikle de İpek yolunun geçtiği, yani Hindistan'dan Afrika'nın en aşağı kısmına kadar bu İpek yolu üzerinde ticaret alışverişlerinden dolayı aynı şekilde insanların birbirleriyle olan iletişimleriyle birbirlerine bu konuda katkıda bulunmuşlar. Ve peki İncil bu konuda ne söylüyor? Yani İncil'in anlayışı içerisinde Tanrı'dan gelen, Allah'tan gelen feyizleri, o bilgiyi ya da o vahiyi anlama biçimi nasıldır? Ya da tasavvufta insanın kendisini Tanrı'ya sunabilmesi için gereken koşullar nedir? Ya da bu koşullar nasıl oluşturulur? Yaratanla uyum içine girmek ve ondan gelen esinlerle haşır neşir olarak düşüncede ve yaşamda onunla birleşmeye çalışmak. Yersel bir çaba gibi gözükse de bu aynı zamanda dini inanışların içerisinde özellikleri olan ama aslında insanlara nasıl davranması gerektiğini, bedeni nasıl eğitmesi gerektiğini de öğreten bir yol olmuş. Tanrı'nın iman etmiş olan kişiyle direkt müdahalesiyle gerçekleşen kişilik değişimi olarak da anlaşılabilir. İncil'in 1. Timoteus 4. bölümde 8. ayetten itibaren şunları okuruz. Bedeni eğitmenin biraz yararı var. Ama şimdiki ve gelecek yaşamın vaadini içeren Tanrı yolunda yürümek ve her yönden yararlıdır. Bu neden bu güvenilir ve her bakımdan kabule layık bir sözdür. Bunun için emek veriyor, mücadele ediyoruz. Çünkü umudumuzu bütün insanların, özellikle de iman edenlerin kurtarıcısı olan diri Allah'a bağladık. Kurtarıcı diri Tanrı. Kurtarıcı buradaki İbranice kelime Yeşa. Kurtaran Tanrı. Kendini Allah'a makbul kılmak İncil'in Romalılar 14. bölümü 18. ayette eski tercümede şöyledir. Kendini Tanrı'ya makbul, gerçeğin bildirisini doğru kullanan aklı, anlı ak bir işçi olarak sunmaya gayret et. Eski tercüme Allah'a kendini makbul kılmak. İncil'den uyarılar var. Koloseliler 2. bölümde özellikle. Sözde, yani özellikle tasavvufta hareket edersek ya da iç işleyişimizdeki derinliklerde bir arayış, bir alçalma hissettiğimiz zaman dikkat etmemiz gereken şey bunun sadece bir görünüm kazanmakta ise eğer sadece, bu herhalde korkunç bir dindarlık olur. Bu yüzden Koloseliler 2. bölüm 18 ve 19. ayetlerde şunları okuruz.
Sözde alçak gönüllülükle ve meleklere tapınmakta direnen, gördüğü düşlerin üzerinde durarak benliğin düşünceleriyle boş yere böbürlenen, başa tutunmayan hiç kimse sizi ödülünüzden yoksun bırakmasın. Bütün beden eklemler ve bağlar yardımıyla bu baştan beslenip bütünlenmekle Tanrı'nın sağladığı büyümeyle gelişmektedir. Mesih'le birlikte ölüp dünyanın temel ilkelerinden kurtulduğumuza göre niçin dünyada yaşayanlar gibi şunu elleme, bunu tatma, şuna dokunma gibi kurallara uyuyoruz? Bu kuralların hepsi kullanıldıkça yok olacak nesnelerle ilgilidir. İnsanların buyruklarına ve öğretilerine dayanır. Kuşkusuz bu kuralların uyduruk dindarlık, sözde alçak gönüllülük, bedene eziyet açısından bilgece bir görünüşü vardır. Ama benliğin tutkularını denetlemekte hiçbir yararları yoktur. Evet sevgili dostum, İçselleşmek ve Tanrı'yla iç dünyamızda ya da Yaradan'la iç dünyamızda konuşabilmek, onun o muazzam huşusuyla, onun sevgisiyle dolabilmek ve onun ruhuyla hareket edebilmek bir dindarlıktan ötedir. Çünkü burada esas önemli olan, en önemli kısaslardan bir tanesi, derinde sevgi ile İncil yazılarında Allah'ın sevgi olduğunu söyler. Sevgi olan Allah'a ulaşmanın da bir tek yolu vardır. O da ona karşı duyulacak olan sevgi. Peki görünmeyen Allah'ı nasıl seveceğiz? Varlığından emin olduğumuz ama içselleştirmediğimiz her şey sadece bilgi düzeyindedir. İncil bize bu ilkelerle, yani derinleşmek anlamında Yüce Rabbi, Yüce Yaradan'ı kalbimize davet etmemizi ve onunla derin ilişkiyi kurabilmek için önce aramızdaki temel bazı sorunları ortadan kaldırmamızı söyler. Bu bütün sorunlar aslında insani cenahtadır, yani bizim tarafımızdadır. Yaratılışı, Adem ile Havva'nın hayatı ve onların cennetten kovuluşunu düşündüğümüzde, onları cennetten iten ve Allah'tan, Tanrı'dan ayıran temel unsurun ne olduğunu anladığımız an tasavvufta birinci girişe başlarız. Bu, onunla aramızdaki olan duvarın, engel duvarının dini ritüellerle ya da buna benzer herhangi bir şeyle kazanılmadığını görürüz. Önce kendimizi Tanrı'nın önünde, Yaradan'ın önünde tanımlama, iradesi gerçekleşmeli, bu düşünce gerçekleşmeli. Biz onun önünde kendimizi tanımladığımız an Yaradan'la aramızdaki esas sorunları analiz eder, çözmeye başlarız. Bizim sorunumuz günahtır. Günahın doğasıdır bizi Yaradan'la ayıran. Ama Rab'de derinleşmenin en büyük özelliklerinden bir tanesi bu günahı nasıl ortadan kaldırabiliriz? Bu engeli nasıl aşabiliriz? İşte burada insanın elinde olmayan ve sadece Yaradan tarafından ortadan kaldırılması gereken bir engel olduğunu görürüz. Bu tasavvufta en önemli ilkelerden bir tanesi iletişimi engelleyecek olan, bütün sıkıntıların ortadan kaldırılmasını sağlayacak olan Yüce Rabbin gerçek ruhunun insana bağışladığı, bahşettiği yüce ilişkidir. Çünkü İncil der ki Tanrı ruhtur. Ona tapınanlar da ruhta ve gerçekte tapınmalıdırlar. Rabbi İsa Mesih insan bedenine bürünüp aramızda yaşadığı zamanlarda o insanın yerini aldığı için, çünkü Tanrı'nın kelamıdır, insan bedenine bürünmüştür ama oradaki temsiliyeti insandır. Bu yüzden İncil'in Filipililer 2. bölümünde İsa'nın Allah Tanrı özüne sahip olduğu halde insan bedenine büründüğünü ve kendini alçalttığını, Tanrı olduğu halde insanın tarafını tuttuğunu görürüz. Ve insanı temsil ederek Tanrı'nın önünde insanın işlediği suçun cezasını çarmıhta o büyük sevgisi, yani bence tasavvufun en dibi, bence derinliğin en derini, Tanrı sevgisinin en uzlaşılmaz noktası belki insanla işte orasıdır. İsa'nın çarmıhtaki bizim için verilmiş olan o derin ama o kadar da değerli bir kurban. İsa'nın çarmıhındaki esas inanışın kaynağı olan ve oranın üzerinden Tanrı ile insan arasındaki uçurumun kaldırıldığını görmemiz gereklidir. Çünkü İsa Mesih ile sadece Yüce Tanrı'ya ulaşabiliriz. İsa Mesih şöyle demiştir: yol, gerçek ve hakikat benim. Ben vasıta olmadıkça hiç kimse babaya gidemez. İsa'nın bu bize olan sevgisini ve bize açmış olduğu bu yolu hem kendisini hem de onun yüceliğini tanımamız için muazzam bir kapı açmakta. Yani insanlık ile Tanrı arasında, Yaradan arasındaki o dev uçurumda bir köprü oluşturmakta.
A noktasından B noktasına geçiş değil bu. A noktasından Z noktasına geçiş. O kadar büyük bir uçurum. Başlangıçtan sonsuza dek olan bir uçurum. Asla uzlaşmaz olan. Çünkü Allah'ın doğası, Yaradan'ın doğası eğer sevgi ise, sevgi kusuru, lekeyi, günahı barındıramaz. O paktır. O ışıktadır. Işıkta karanlık olmaz. Işığın parladığı her yerde karanlık yok olmak zorundadır. Günah ise karanlığın sembolüdür, gizliliğin sembolüdür, suçun sembolüdür. Günah ise hareket eden insanları bozan, insan doğasında korkunç şeyler yapar. İşte bu yüzden değerli dostum, İsa Mesih'in aramıza gelerek yeryüzünde insanlığın kıramadığı, hani Türkçe'de bir tabir var, gökte ararken yerde buldum. Evet, İsa Mesih gökteyken yerde bulunan ve insanlara kurtuluş sağlayan o muazzam sevgisiyle gerçekleşen bu davetine evet demeliyiz. Öyle ki Tanrı ile birebir ilişkiye girebilmek için, onun ruhundan beslenebilmek için engelleri ortadan kaldırabilelim. Rabbi İsa Mesih İncil'in Yuhanna 14. bölümünde demiştir ki, size kutsal ruhu göndereceğim, yüce teselliciyi, o size söylediklerimi hatırlatacak ve sonsuza dek sizinle beraber içinizde olacak. Eğer kutsal ruh içimizde olacaksa bu kelimenin anlamı bu bir insan değil. Hiçbir insan benim içime giremez. Hiçbir insan. Ya da ben bir başkasının içerisine fiziki olarak giremem. Ama İsa diyor ki o içinizde olacak. İçimizde olan ise Tanrı'nın ruhu, Tanrı'yla ilgili bilgileri feyiz yoluyla, aşk yoluyla, kutsal yazılar buna vahiy yoluyla diyerek içimizde yer ve konut edinecek. İşte başlangıçta söylediğimiz zihinde hakikatle, kalpte kabul ile, hayatta emel ile Tanrı'nın yolunda yürüyeceğiz. Rab sizi bereketlesin. Bir sonraki programda görüşmek üzere.